Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Ayşe Duman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Ayşe Duman'ı tanımak istiyoruz. Buyurun.
Dediğiniz gibi kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Cerrahpaşa mezunuyum. Süleymaniye'de ihtisas yaptım. Süleymaniye'de doğdum. Sonra ihtisas yaptım. Hatta arşivde kayıtlarıma baktım ve buldum doğum kayıtlarımı. Benim için heyecan verici olmuştu. Yaklaşık 30 yıldır hekim olarak çalışıyorum. İşte modern tıp eğitimlerinin üzerine yaklaşık 15 yıldır da daha bütüncül sağlığı öğrenmek adına bir takım eğitimler aldım. Yani kadına sadece bir beden olarak bakmayıp kadının ruhu var, zihni var, duyguları var. Bunlar bedeni üzerine, hastalıkları üzerine, sağlığı üzerine nasıl etki ediyor? Bunlarla ilgili eğitimler aldım, çalışmalar yaptım, kitap yazdım ve eğitimlerime de devam ediyorum. Bu anlamda çok keyifli gidiyor doktorluk. Çünkü açıkçası sadece bedenle ilgilendiğinizde doktorluk benim için çok keyifli değilmiş, onu fark ettim. Daha bütüncül baktığınızda, görünmeyeni görmeye başladığınızda, az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi o görmediğimiz dünyalara bir kapı açtığımızda oraların bizim üzerimizdeki tesirlerini gördükçe çok keyifli gidiyor inşallah. Başka neler yaptım? Uluslararası ödül alan bir dikey doğum koltuğu projesini gerçekleştirdik. Kadınların daha rahat, daha bedenin ihtiyaçlarına cevap verecek bir koltuk projesiydi bu. TÜBİTAK destekli bir projeydi. Uluslararası Kadın Buluşçular Fuarı'nda da altın madalya ödülü aldık. Yine kadını doğumda rahatlatacak, özgürce hareket etmesini sağlayacak, kendisini güvende hissettirecek bir patentli doğum elbisesi projem var. Bu zaten şu an hani kullanıma açık ve kullanan, talep eden hanımlar doğumlarını çok daha böyle keyifli bir deneyime dönüştürmek için minik bir dokunuş ama isabetli bir dokunuş olduğunu düşünüyorum. Geri bildirimler de öyle geliyor. Başka şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar. Daha çok şey var. Kitaplarımız burada, bahsedeceğiz içeriğinden de. Aynı zamanda online eğitimler de veriyorsunuz.
Evet, evet.
Ondan da bahsedeceğiz. Ama sağlığa, özellikle de kadın sağlığına Yaklaşımınız gerçekten hepimizin çok ilgisini çekti ve günümüzde de artık kabul görmeye başladı bütüncül yaklaşım.
Evet. Çok şükür ki.
Çok şükür, ben de öyle diyorum.
Çok şükür ki.
Çok şükür.
Çok şükür ki.
O yüzden sağlıkta bütüncül yaklaşımın önemini izleyicilerimizle de paylaşmak ister misiniz?
Çok sevinirim. Çünkü her fırsatta bunu söylemek istiyorum. Çünkü pratikte de bunun faydalarını çok görüyorum. Yani ne demek bütüncül yaklaşım? Aslında ruhu ve zihni ve duyguları da tedavinin bir parçası haline getirmek. Sağlığın bir parçası haline getirmek. Çünkü bedenimizdeki bütün davranışlar, yani organ fonksiyonları, kalbimizin atış şekli, ellerimizin titreyip titrememesi, işte şuraya bir şeyin düğümlenip düğümlenmemesi aslında duygularla ve duyguların hormonal denge üzerine yaptığı tesirle ve sonuçta da beden üzerindeki bir takım fonksiyonları düzenlemesiyle alakalı. Yani mesela örnekle belki açıklamak daha rahat olacak. Diyelim ki nedeni bilinmeyen infertilite var. Yani kadının çifte bakıyoruz, hiçbir neden yok gebe kalmasını engelleyen ama gebe kalamıyor. Duygularla çalışmaya başlıyoruz. Kadın diyor ki ben bu kocadan çocuk istiyor muyum emin değilim. Şimdi böyle bir şüphe kadının bedeninde gebe kalmasını engelleyebilir. Ben artık şeyi soruyorum. Sen gerçekten çocuk istiyor musun? Bu kocadan istiyor musun? Çünkü önemli. Yani bir hastam vardı daha çok yakın zamanda. Dedik ya ben eşimin iyi bir baba olacağı ile ilgili çok endişelerim var. Ben yalnız kalacağım ve bu yükün altından kalkamayacağım. Şimdi böyle bir korku, bu yükün altından kalkamayacağım korkusu bedeni o alandan korur. Yani ne yapar, der ki bilinçaltı, tamam sen gebe kalmazsın, hiç sıkıntı yok, bu korkuya gerek yok. Mesela doğumla ilgili korkular. O kadar çok vaka gördüm ki işte kadın geliyor, vajinismus şikayeti var. Yani cinsel ilişkiye giremiyor. Bir çalışmaya başlıyorsunuz, doğum korkusu var. Doğumdan ölümüne korkuyor. O zaman bilinçaltı diyor ki tamam ya ben seni o alana sokmam. Daha en baştan engellerim bunu. Ne yapıyor? Vajinismus oluyor. İlişkiye giremiyor kadın. Yani onun için biz bedendeki bir takım sıkıntıları çözerken bu sıkıntılara yol açan duygu durumlarını muhakkak gözden geçirmek zorundayız. Ben buna %100 inanıyorum.
Evet. Ve böylece aslında birçok test ya da ilaç kullanımı yapılmadan hasta sağlığına kavuşabiliyor gerekli anlamda, değil mi?
Evet, bir de o ilaçların faydası da olmuyor. Çünkü neden? Başka bir yerde olduğu zaman, sorun başka bir yerde olduğu zaman siz istediğiniz kadar ilaç kullanın.
Evet.
O korkuyu ilaçla yok edemiyorsunuz. Bastırıyorsunuz sadece.
Ama korkunun kaynağına inip korkuyu yok ettiğinizde beden zaten normal davranışına dönebiliyor. O hastamda mesela şöyle bir çalışma yapmıştık. Sen eşin ne olursa olsun, ne kadar yanında olsun veya olmasın, bir kadın olarak, bir anne olarak zaten bu çocuğa bakacak gücün var. Bu güvenle yola çıktığı zaman 2 ay sonra hamile kaldı mesela. Çünkü bilinçaltı bir de gereksiz korkulara da saplanabiliyor. Yani orada sorunu şöyle çözmek çok mantıklı gelmiyor bana. Kocayı değiştir, kocayı adam edelim, kocan yanında kalsın. Aslında sorun o değil, sorun gereksiz korkular. Bir kişiye bağımlı yaşantılarımızın olması. Ben her şeyden bağımsız çocuğuma bakabilir miyim? Evet, bakabilirim. Birisi yanımda olsa iyi olur ama olmazsa ben bundan vazgeçmek zorunda değilim. Bilincine ve ruhuna erişmek aslında gerçek çözümü ve gerçek şifayı da getiriyor.
Evet. Katılıyorum, gerçekten katılıyorum. Çok çok büyük önemi var. Ve şimdiye kadar cinsel sağlığın ruh ve bedenle ilişkisi de hiç kurulmadı.
Ama çok önemli.
Evet.
Çünkü biz bir bütünüz. Yani yeme sağlığımız, sağlıklı yememiz, temiz hava almamız, işte ne bileyim yürüyüş yapmamız ne kadar önemliyse sağlıklı bir cinsellik de bir o kadar bütüncül sağlıkta çok önemli. Yani her organ fonksiyonu bütüne hizmet eder.
Hı hı.
Kalbimiz nasıl bütün için düzgün atması gerekiyorsa, işte kas iskelet sistemimiz hareket etmemiz gerekiyor, hareket ederek bütünü koruyorsa, burnumuz bütünü koruyacak bir fonksiyonu varsa aslında cinsel organların ve cinsel enerjinin de toplamda bütüne hizmet edecek bir faydası var. Yaratılış programı öyle. Ama maalesef özellikle bizim toplumumuzda hele de kadınlar için cinsellik tüy, kaka, ayıp, yasak, günah.
Evet.
Ondan sonra kadında oluşan sıkıntıları bu sefer az önce dediğiniz gibi ilaçlarla çözmeye çalışıyoruz. Neden bir de çok önemli özellikle kadın için, aslında erkek için de öyle. Kişinin kendisini, kadının kendisini kadın olarak hissettiği, erkeğin kendisini erkek olarak hissettiği ve aslında bütün ego savunma sistemlerinden çıktığı bir alandır cinsellik.
Evet.
Birliği deneyimleme aracıdır. Çünkü orada egonuz varsa sağlıklı bir cinsellik yaşayamazsınız. Ama bizim bütün sıkıntılarımız aslında ego savunma sistemlerimiz, takıntılarımız, bilinçaltı kodlamalarımız. Aslında buradan anlık da olsa çıkma aracıdır.
Evet.
Sağlıklı bir cinsellik. Şimdi baktığımızda hani fiziksel olarak baktığımızda salgılanan hormonlar, işte oksitosin salgılanıyor, serotonin salgılanıyor, mutluluk hormonu, sevgi hormonu, aşk hormonu salgılanıyor. Bunların hepsi aslında yaşam içinde gerekli olan hoş duygular.
Yani bizim ihtiyacımız sadece çalışmak, hırs yapmak, kazanmak değil. Kendimizi güvende hissetmek, sevgi içinde hissetmek, aşkla bağlanmak. Bunun için bir fırsat aslında sağlıklı cinsellik.
Evet, gerçekten de çok doğru. Peki kadınlarla ilgili bu kadar bütüncül bir yaklaşım içerisinde hareket ediyorsunuz, şifalandırıyorsunuz.
İnşallah.
Başka hayalleriniz var mı kadınlarla ilgili?
Ya kadınlar okusunlar istiyorum ben. Yani gerçekten çok ciddi okuma özürlü bir toplumuz. Ben mesela eğitimlere gelen ve işte birebir seansa gelen danışanlarıma, kadınlara öncelikle okumalarını söylüyorum. Diyorum ki şu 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 kitapları okumadan gelmeyeceksin.
Hı hı.
O kadar zor geliyor ki kitap okumak ama okumadan öğrenemeyiz. Yani okumamak şöyle bir şey. Bir bilgi var. O bilgi ne? Bilinçaltı bilgi. Ne zaman geldi o bilgiler bize doğru zannettiğimiz şeyler ve %100 inandığımız şeyler çocukluk döneminde geldi. Kimden aktarıldı bize? Ondan, bundan, şundan. Benim gibi belki de cahil olan, bilmeyen, kendi ego savunma sistemleriyle dünya algısını bana aktardı. Ben de çocuk aklımla bunu kabul ettim. Şimdi bu akılla bu yaşımı götürmeye çalışıyorum. Yani 3 yaş sürümüyle 43 yaşımı götüremem, mümkün değil ama götürmeye çalışıyorum.
Hiç güncelleme yok.
Hiç güncelleme yok. Yani şu telefonlar bile <laughs> ne kadar sıklıkla güncelleniyor ve güncellenmediği zaman diyoruz ki ya keyifsiz oldu, bunu kullanamıyorum.
Değil mi? Değil mi?
Bir güncellenme ihtiyacı hissediyoruz.
Hı hı.
Aslında tüm bedenimiz ve zihnimiz ve beynimiz de böyle bir ihtiyaç içinde. Sürekli kendimizi güncellememiz lazım. Bu da en basit yolu okumak. Yani ben başka yolunu ya da ben bilmiyorum. Birilerini dinlersek o onun fikri. Ama çokça şeyi okuyarak ben bilgimi arttırabilirim. Bir de her organın kullanılmaya ihtiyacı var. Beynin de kullanılmaya ihtiyacı var. Biz zannediyoruz ki beyni kullanmazsak kârdayız.
Ya.
Şunu hayal ediyorum. Kadınlar beyinlerini kullansınlar lütfen. <laughs> Çünkü kocam bilir, babam bilir, hocam bilir, abim bilir, çocuklar bilir. Ya bir zahmet sen de bil istiyorum. Yani beyni kullanmamız lazım. Bir süre sonra beyin kullanmaya kullanmaya bu sefer başka takıntılar kolaylaşıyor. Çünkü onun bir şeyle meşgul olması lazım. Bu sefer neyle meşgul olacak? Temizlikle meşgul olacak, modayla meşgul olacak. Ne bileyim kocası kaçta geldi, kaçta gitti, kimin cep telefonunu karıştırayım, kayınvalidem ne dedi, çocuk hangi puan aldı. Gerekli gereksiz bir sürü şeyle beynini meşgul edecek. Onun için okusunlar ve takıntılarından vazgeçsinler ve kendilerini sevsinler istiyorum.
Evet. Peki bunlar nasıl olacak Ayşe Hocam? Var mı bunun da bir çaresi? Online eğitimler veriyorsunuz. Eğitimlerinizde Nelere değiniyorsunuz? Bunlar da var mı içinde?
Tabii ki var. Çünkü kadının kendisini iyi hissetmedikçe herhangi bir sorunu çözebileceğine inanmıyorum. Ama kadın kendisini iyi hisseder, fabrika ayarlarına döner, kendisiyle barışır. Yani o bilinçaltından gelen vıdı vıdılardan özgürleşir. El alemin baskısından özgürleşir. Gerçekten kendi beynini kullanmaya başladığında ancak istediği sonuca ulaşabilir. Yani cinselliğini rahatlıkla yaşayabilir, evlilikle ilgili korkularından özgürleşebilir. Ben evliliğe hazırlık eğitimi yapıyorum. Çok ciddi evlenmekten korkan, birisiyle hayat arkadaşlığına başlamaktan korkan kadınlar olduğunu fark ettim çokça fazla. Çünkü altta başka başka korkular var. İşte bizim toplumumuzda nedir? Bir kısmının bilinçaltına göre erkek kadını kullanır kullanır atar. İşte erkek zaten kendi hazları için kadınla evlenir. Yani kadının zaten orada hiçbir rolü yok. Bilinçaltına göre, toplumsal bilinçaltı. Sen erkeği memnun etmek zorundasın. İşte iyi kadın fedakar kadındır. İşte takdir gören kimdir? Söz dinleyen kadındır. Şimdi bir tarafımız da bunu istemiyor. Bu sefer ne yapıyor? Kaçıyor bundan.
Neden yuvayı hep dişi kuş yapıyor?
Hep dişi kuş yapıyor.
Neden?
Bütün sorumluluğu kadına yüklediğiniz zaman ve bir takım sıkıntılar olduğu zaman gene suçlanan kadın olduğu zaman bu sefer kadın diyor ki yok ya ben bu alana girmeyeyim. Çünkü olur yarın öbür gün bir şey olursa, ayrılık olursa suçlanacak kim? Kadın.
Ama yine büyük bir üzüntü de duyuyor yine bu kadınlar. Neden? Toplum bu defada evde kaldı baskısını uyguluyor, değil mi?
Evet, evet. Onun için şu el alemde.
Yaşın geçti, çocuğun olmayacak, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Hep bunlar.
Aynen öyle. Onun için o bir el alem baskısından kurtulmak lazım. Artı fıtri programımızda ne varsa bunu kullanmaya yönelik eylemlere açık olmamız lazım.
Açalım mı onu biraz Ayşe Hocam?
Mesela cinsellik fıtri programda var. Bir kere bunu çok net koymak lazım.
Evet.
Fıtri programda olan bir şeyi ayıp, yasak, günahlarla baskılarsanız muhakkak başka sorunlar olur.
Ayıp, yasak, günah olsaydı zaten Yüce Rabbim çiftlere verir miydi bunu?
Yani bir şey şöyle diyorum ben mesela eğitimlerde de söylüyorum. Ya diyorum koku alıyorsun burnundan, utanıyor musun? Kulağın duyuyor. Aman Allah'ım bu kulak neden? Mesela şunu duyuyorum. Çok çirkin, çok kötü, bakamıyorum bile. O zaman kulağımla ilgili, burnumla ilgili, gözümle ilgili böyle bir hadsizliğim yokken, çünkü bu bir hadsizlik. Yaradan böyle yaratmış ve ben laf ediyorum ona. Diyorum ki aman Allah'ım çok çirkin.
Değil mi?
Sen nasıl yaratacaktın? Ne yapacaktın yani? Şimdi o kadar şuursuzca konuşuyoruz ki. Diyorlar ki evet ya hadsizlik mi bu? Evet hadsizlik. Böyle bir şey demeye hakkın yok ki. Orada muazzam bir sistem var ve tüm bedenle, tüm hücrelerle, trilyonlarca hücrelerle iletişim halinde bir sistem var ve sen ona laf ediyorsun.
Değil mi? Bunu Covid-19'da da anladık. Daha yeni yeni bağışıklık sistemiyle alakalı ya da genlerle alakalı neler neler ortaya çıkmaya başladı.
Evet, evet. Evet. Evet.
Ve bilim Bunu daha yeni çözebiliyor, çözebiliyor demeyeyim, daha yeni öğrenebiliyor, ortaya koyabiliyor ama sistem bunu koymuş zaten ortaya.
Evet, öğreniyor. Evet, aynen öyle. Evet. Şimdi ben sistemin dışında hareket edersem kendime zarar veririm. Bütün mesele bu. Sistemin içinde ne varsa ben ona uyumlu olmalıyım. Uyumumu bozan bilinçaltı kalıplarım, inanç kalıplarım, çocuk aklımın oluşturduğu yazılım programlarını güncellemek zorundayım. Ta ki uyumlu olayım.
Evet. Gerçekten de muhteşem bir yaklaşım diyorum. Kitaplardan da kısaca bahsedelim çünkü benim çok ilgimi çekti. Kolay Doğum ve Kadınlığın Keşfi. İçeriklerinden bahsedelim hocam.
Şimdi kadınlığın keşfi aslında bu söylemeye çalıştığım şeyleri biraz daha kalıcı olsun, daha kısa sürede aktarabileyim niyetiyle yazdığım ve vaka örnekleri olan bir kitap. Hani sorun neydi, yaklaşım nasıl oldu ve nasıl sonuca ulaştık gibi vaka örnekleriyle yazdığım bir kitap. Yani kadının kendisine biraz daha farklı bakmasını istiyorum. Herkesin baktığı gibi değil de biraz içine dönsün. Bedeninin her bir noktasına şükredebilir noktaya gelsin. Kendinden utanmasın, başkaları için yaşamasın. Gerçekten o yaratılış programına uygun yaşamı benimsesin ve bununla ilgili engellerden özgürleşsin. Az önce konuştuğumuz gibi bilinçaltı yazılımlardan, hangi yazılımlardan?
Evet.
Bizim fıtratımıza uymayan yazılım. Yani burnun koku alma gibi bir yazılım olsa ne kadar absürt olur değil mi? Cinsellikten haz alma diye, haz alırsan işte o kötü kadınların işi diye bir yazılım var ve kimse buna laf etmiyor. Komik değil mi? <laughs> Gerçekten komik yani.
Gerçekten komik. Şimdi hocam, Ayşe hocam gülüyoruz ama ben de çok çalıştım bu konuların <laughs> üzerine kendimde. Gülüyorum fakat yapılacak bir şey yok. Genlerimize kodlanıyor artık bunlar bizim.
Ama değişebilir.
Evet, değişiyor.
En güzel tarafı o.
Değişiyor.
Yani en güzel tarafı, bir de ben şu iki prensibi çok hoşuma gidiyor yaşam içinde. Zorlanıyorsan yanlış yapıyorsun. Kendinle ilgili zorlandığın bir alan varsa, bu gebe kalmak olur, evlenmek olur, cinsellik olur, doğurmak olur, her neyse yanlış yapıyorsun. Burada bir yanlış var. Yanlışı düzelttiğimizde iş kolaylaşıyor.
Evet.
Bir şey daha vardı. İkinci prensibim neydi? Ha, evet. Bir işi bir kişi yaptıysa herkes yapabilir.
Yapabilir.
Kolay değil belki ama yapılabilir. Kolay olsa herkes yapardı.
Ama herkes yapabilir.
Yapabilir.
Kesinlikle öyle. Çünkü bu istenilen şey fıtri programa uyumlu hale gelmek. Absürt bir şey istemiyoruz. Yani yer çekiminden kurtulayım diye bir şey istemiyoruz. Bu bildiğimiz fıtri programa uyumlu değil. Kuş değiliz, uçamayız falan. İşte suda yürüyemeyiz. Ama var olan programı kendi programında kullanmak istiyoruz. Bu inanılmaz fıtri bir şey. O zaman bunu kesin yapabiliriz.
Evet.
Adım adım, sebatla, istikrarlı çalışmalarla. Zaten yaşam böyle bir yolculuk. Yani hadis-i şerif diyor ki iki günü bir olan bizden değildir diyor Peygamber Efendimiz. Yani daima değişime ve yenilenmeye açık bir vizyonumuz olacak, bir gayretimiz olacak. İki günümüz eşit olduğu zaman beden de bundan sıkılıyor. Zihin bu sefer başka şeylere sarmaya başlıyor.
Çok doğru. Çok doğru. Çok çok doğru.
Kolay doğum da, kolay doğum ve yeniden doğum yolculuğu. Doğumu da biraz daha kendi zihnimde tasarladığım bir yolculuk gibi aktarmak istedim. Aslında kadının bu çok özel bir yolculuğu. Anneliğe yolculuk. Orada sadece çocuk doğmuyor. Kadın da anneliğe doğuyor. Anneliğe doğuş gerçekten farklı bir şey. Yani çocuğunuz vardı değil mi?
Var. Çok şükür hamdolsun.
Bilirsiniz. Doğumdan öncesi vardır, sonrası vardır.
Sonrası.
Kadın değişir, duyguları değişir, bedeni değişir. Ben mesela ilk doğumumdan sonra kuş yavrularına farklı bakmaya başlamıştım. Her zamanki baktığım kuş yavru daha farklı gelmeye başlamış. Şefkat hissiniz artar. Ya fıtraten öyle olur.
Doğru. Doğru, doğru.
Sabrınız artar. Doğum mesela sabır işidir. Doğumda siz sabrı öğrendiğiniz zaman aslında tüm yaşamda en önemli şey olan, maharet olan sabrı da öğrenmiş olursunuz. Çünkü yaşam aslında bir sabrı öğrenmek için bizi birçok şeyle sınıyor.
Sınanıyoruz.
Evet.
Doğru.
Onun için doğumda biz sabrı öğrenirsek, çünkü mesela gene bizim toplumumuzda doğuma sıra geldiği zaman her kafadan bir ses çıkıyor ve kadının kafası karışıyor. Şimdi diyorum ki korkuyorsun, tamam, ne olacağınla ilgili korkularım var. Ama orada gözle görülmeyen iki hücre birleşti. Nasıl birleşecek diye korktun mu? O sperm orayı nasıl bulacak? Yumurta oradan nasıl atılacak? Rahim onu nasıl kabul edecek? Hiç düşündün mü? Yumruk kadar rahim 800 kat büyüdü. Hiç düşünmedim, bu rahim büyür mü? Bu çocuk burada sıkışır mı? Şimdi neden iş doğuma geldiği zaman bütün korkuların açığa çıkıyor? O da anlamsız. Her şey kendi programında akıyor, kabul ediyoruz. Doğuma geldiği zaman her kafadan bir ses.
Hipnozla doğum yapılabilir mi?
Tabii ki. Ama en önemlisi negatif hipnozlardan kurtulmak.
Nedir negatif hipnoz?
Doğum ağrılıdır. Negatif hipnoz. Doğum ağrılı değildir. Doğum eylemi bir kas eylemidir. Kas, rahim kası kasılır, gevşer, kasılır, gevşer. Beden gevşekse doğum kanalından bebek çıkar. O başka bir problem yoksa, yani bebek çok iri değilse, annenin doğum kanalı çok dar değilse, her şey normal şartlardaysa doğum ağrılı değildir. Ama doğum ağrılıdır inancıyla beden gerilir ve kasılırsa bu sefer beden zorlanır. Rahim daha fazla kasılma ihtiyacı hisseder çünkü gergin bir kanaldan bebeği itmeye çalışacak. Rahim yorulur, ağrı olur. Gergin bir kanaldan çocuğun başı kemik doku baskı yapar, ağrı olur. Bir de her kasılmayı kadın ağrı olarak algılamaya başlar. Çünkü dedik ya doğum ağrılıdır. Halbuki o bir kasılmadır. Yani birisine siz nefes almak ağrılıdır deseniz ve buna negatif hipnozla şartlasanız her nefes almasını ağrılı hissedebilir.
O zaman hipnozla, yani pozitif hipnozla kolay doğum gerçekleşebilir.
Kesinlikle. Ve doğumu bu şekilde bence güncellemek lazım. Güncellemek lazım ki gelecek nesillere de doğum ağrılıdır tohumlarını ekmeyelim.
Ekmeyelim.
Ama maalesef dizilerde, filmlerde doğum sahneleri inanılmaz derecede, evet, bu tohumlar da işte 3 yaşında bir kız çocuğunun onu seyrettiğini düşünün.
Bas bas bağıran, çığlık atan anne adayları. Evet.
İşte annesinin sürekli doğumuyla ilgili anlatan o kötü hikayeleriyle büyüyen kız çocukları. O kadar çok vaka gördüm ki. Onun için ya hayır söyle ya sus, ya sus hadisi şerif prensibini yaşamlarımıza geçirmemiz lazım.
Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Gerçekten çok önemli bilgilerle şu an bizi yıkadınız.
İnşallah hep birlikte.
Şifa oldu. Bize şifa oldu bu bilgiler.
İnşallah hepimiz.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben de öyle. Çok sağ olun. Çok keyifliydi sizinle sohbet. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkürler.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Sayın Ayşe Duman konuğumuz oldu. Hoşça kalın.